Ofise Realme 6 ailesi modellerinin bombardımanı devam ediyor. Şimdiye kadar Realme 6'yı ve 6 modellerinin kutu açılışlarını yaptık. Bazı kıyaslamaları ve incelemeleri de kanalımızda mevcut. Ama Realme 6 ailesinin en üst modeli yer alan ve özellikle Snapdragon 720G ve 90 Hz ekranı ile dikkat çeken Realme 6 Pro da bugün itibariyle ofisimize geldi. Biz de bu videoda bu cihazın kutusunu açıp teknik özelliklerine bir ilk bakış yapacağız. O yüzden ben lafı fazla uzatmıyorum. Şimdi yakın kameraya geçip bir kutusunu açalım, bakalım içinde neler varmış. Evet arkadaşlar, yakın plana geldik ve yine klasik sarı üzerine 6 ve Realme yazılarının olduğunu görüyoruz. Ama bu sefer farklı olarak tabii ki Pro modeli olduğu için Pro yazıyor. Yan tarafında da aynı, yukarıda da Realme logosunu görmekteyiz. Ben şöyle e-mail'i kapatıp bu açıdan da gösterdiğimde bizde 8 GB RAM, 128 GB depolama alanlı versiyonun olduğunu görüyoruz. Lightning Blue isimli de mavi renklisi var. Niye Lightning dediklerini birazdan kutuyu açınca göreceksiniz. 64 megapiksel dörtlü kameramız var. 20x hibrit zoom yapabiliyor. 2 adet ön kameramız ve 90 Hz akışkan bir ekranımız mevcut. 30 Watt hızlı şarjı destekli 4300 mAh bataryamız olduğundan gösteriyor ve tabii ki asıl merak ettiğimiz noktalardan biri de Snapdragon 720G var. Bu aynı zamanda Redmi Note 9 Pro ailesinde de yer alan bir işlemci. 730'un aslında daha verimli ve aynı zamanda daha performanslı olarak gösterilen bir işlemci. Bunu da zaten testlerimizde göreceğiz. Ben hemen şuradan bir şöyle ufak bir kesik atıyorum. Şöyle koyayım. Şunu çıkartalım ve yine sallama hareketimizle cihazı çıkartalım. Her zaman olduğu gibi burada da "Hey Realme ailesine hoş geldin" diye bizi bir selamlıyor ve bu küçük kutunun içine baktığımızda iki adet başlangıç kılavuzu, garanti belgesi ve yine koyu renkli diyebileceğimiz böyle siyah tonlarında gri renkli bir gayet elastik bir plastik şeyimiz çıkıyor, kılıfımız. Cihazın kendisi de burada. Bakalım Kerem'den daha hızlı çıkartabileceğim mi? Hemen şuradaki şeyini de alayım. Ve Lightning Blue'nun olayı bu işte. Ortada bir gördüğünüz gibi flash işaretimiz var. Bu da zaten İngilizce'de lightning anlamına da geldiği için bir yıldırım işaretiyle çıkıyor ve gerçekten çok güzel duruyormuş. Hani kameraya da zaten yansıtıyorum ama gerçekte görmesi inanılmaz şık olduğunu söyleyeyim. Burası açık mavi renkli ve tabii ki şu salladığımızda açık maviler açılıyor. Diğerleri de koyu lacivert ya da böyle siyah renkli diyebileceğimiz yapıda olduğunu söyleyebiliriz. Burada 64 megapiksellik dörtlü kameramız kendi yerini almış. Yanında da bir flaşımız var.
Yan tarafta parmak izi okuyuculu bir güç tuşumuz yer alıyor. Sol tarafta da ses açma kısmı tuşumuz var ve bu arada cihazı açalım. Cihazı şöyle kenara koyuyorum. Açılırken tabii ki diğer kutu içeriğiyle de bakalım. Bu zaten ayrı. Şurada tabii ki Type-C bir şarj aletimiz var ama yine açmayayım ben. Zaten bildiğiniz klasik Realme'nin içi Oppo ailesinde olduğu gibi turuncu olan bir kablomuz. Altında bir adet sim iğnemiz ve 30 wattlık hızlı şarj adaptörümüz de burada yerini alıyor. Baktığımızda evet zaten 5 volt 6 amper şeklinde ayarlanmış 30 watt gücümüz bu şekilde bize sağlanıyor. Şunu da içine koyalım ve biz asıl işimiz olan telefona gelelim. Şöyle hemen aşağıdan Türkçeyi bulacağım. Ama bunlar hangi diller acaba? Türkiye. Bunu aşağıda hepsini kabul ediyorum. Atla şimdilik. Tamam. Tamam canım. Hadi. Sonra. Yok, şu an istemiyorum. Hoş geldiniz. Realme UI'yi görüyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde ya da haftalarda diyebileceğimiz şekilde buradaki ColorOS artık Realme cihazlarında Realme UI olarak güncellendi. Ve şöyle açılışımızı yapalım. Arayüz zaten şu anda Realme 5 ailesinde de olduğu gibi oldukça benzer. Ama ekranımız da fazlasıyla akıcı. Tabii ki önce bir onu ayarlayalım. Realme 6 modelinde de olduğu gibi bu arkadaşımızda da 90 Hz'lik bir yenileme hızımız var. Şöyle yaptığımda tabii bu ekranda çok fazla anlaşılmaz ama kullanırken gerçekten şu hareketlerin inanılmaz hızlandığını, sanki animasyonun kaldırılıp böyle çat diye açıldığını hissediyorsunuz ama animasyonun olmasına rağmen 90 Hz'in burada avantajı var. Özelliklerinden bahsedersek 6.6 inçlik bir Full HD Plus IPS tabanlı ekranımız var. Dediğim gibi 90 Hz bir tazeleme hızı bizlere sunuyor. Bu da çok hızlı bir şekilde olduğunu gösterir. Ve Gorilla Glass 5 ile korunduğundan da bahsetmiş olalım bu ekranın. 720G işlemcimiz var ve Adreno 618 ile beraber destekleniyor. Dediğimiz gibi şurada yazdığı da üzere 8 GB RAM, 128 GB depolama alanlı versiyonu bizde yer aldığını söyleyelim. Kamera tarafına gelecek olursak yine şu şık arka tarafıyla beraber Üzerinde 64 megapiksellik f1.8'lik bir ana kameramız mevcut. Bir adet 12 megapiksellik telefoto lensimiz var ve 2x optik zoom yapıyor ve gördüğünüz gibi 20x'e kadar da kendisi hibrit zoom yapabilme kabiliyetine sahip. 8 megapiksellik ultra geniş, 2 megapiksellik de altta yer alan makro kameramız yer alıyor. LED flash'ımız da yanında var. 4K çekimler de yapabildiğini söyleyelim. 1080p'de yani Full HD'de de 120 FPS ağır çekim yapabilme kabiliyeti var. Ama bu sefer gördüğünüz gibi burada 2 adet ön kamera görmekteyiz. Bunlardan bir tanesi 16 megapiksellik ana kameramız. Yanında da 8 megapiksellik ultra geniş açılı ekstra bir kameramız yer alıyor. Burada da Full HD videolar çekebilmeniz mümkün olduğunu söylemiştik. Ve zaten 4300 mAh bataryasıyla da 30 wattlık hızlı şarj deneyimini bizlere sağladığını görüyoruz ve bunda da %100'e 57 dakika, yani yaklaşık 1 saat içerisinde %100'e çıkabilmeniz mümkün. Ve ben tabii ki yine şu şöyle kutuyu birleştireyim. Şunu şöyle koyuyorum. Şurada hemen şöyle sizin açınıza da uygun bir biçimde şöyle yine kamerasına bir bakalım. 60 megapiksellik kamerası neler yapabiliyor. Zaten ben bu çektiğim fotoğrafları sizlere ekranda da göstereceğim. Şu anda normal bir şekilde çekiyorum. Şuradan HDR'ı açıp hop portreye geçtim. HDR'ı açıp bir tane çekiyorum. Portremizi de deneyelim ama geri çekilecek mi bana? Ha, demedi, iyi. Bir adet 64 megapiksel modunda çekiyorum. Ve tabii ki şuradan geniş açılı 2x ve şöyle Pro yazısına odaklanayım. Elim birazcık titriyor ama bir de 5x'i çektim. Fotoğraflara baktığımızda ise Pro yazısında, yani şuradaki ufak tefek büyük ihtimalle yakından baktığımızda gördüğümüz renklerde bir şey var. Daha doğrusu baskı sırasında iki tane nokta siyah kenarlara taşmış ve bunu normalde dışarıdan göremiyorken burada yakından baktığınızda görebiliyorsunuz. 2x'e geldiğimizde en ufak bir bozulma yok. Arka tarafı da tabii ki ön tarafa odaklandığı için bulanıklaştırıyor ve oldukça net bir yazı görmekteyiz. Ama sadece birazcık daha sarı bir şekilde, açık sarı bir şekilde görüyorum turuncu yerine. Bu da geniş açılı kameramız. Ama bunda ilk bakışta en azından 6 ile 6'yı olduğu kadar bir kalite farkı yok gibi. Ama burada geldiğimizde bu 64 megapiksel versiyonu ve gördüğünüz gibi dibine kadar inebiliyorum ve burada da yine o şeylerin püskürtme sırasında ya da işte boyanma sırasında iki noktayı görüyoruz. Bu normal çekim.
Şu normalimiz, bu da portre modumuz, zaten çok net bir şekilde ayırdığını görüyoruz. Bir de ön kamerayla çekim yapayım hemen. Güzelliği istemiyorum. Bir de geniş açısına geçiyorum. Bayağı uzun çıktım bu arada. <laughs> Gördüğünüz gibi bir dev şeklinde düz çekince ama gördüğünüz gibi yani yeni kesilmiş sakalların bile detaylarını geniş açıda verebiliyor. Normaline geldiğimizde de daha fazla yakınlaştırmamız mümkün tabii ki ve saçları da gayet net bir biçimde göstermiş. Bakayım ön kamerada bir portre modumuz var mı? Onu merak ettim. Elbette var. Onu da şöyle yapayım ki arkadaki bulanıklığı da göstersin. Şu an kadrajdan çıktım biliyorum. Hemen geri döndüm. Şöyle biraz daha yukarıdan göstereyim sizlere. Hemen saçlara çıkıyorum ve yani saçlarda en ufak bir kesilme yok ki dediğim gibi ben bunu zaten ekrana yansıtacağım. Burada güzel bir detayı var. Uzaklığı da algılamayı başarmış. Mesela arka tarafta bir sıkıntı yok ama bizim şu anda çekim yaptığımız Sony kameramızı da bulanıklaştırmamış. Yani ön planda olduğunu fark etmiş ve güzel yanlarından biri şu anda ne kadar fark ediliyor orada bilmiyorum ama bu koltuk altındaki çok ufak kısımda bile bulanıklaştırma yapmış. Hani en azından oradaki bölümde bir bulanıklaştırma olduğu net bir biçimde anlaşılıyor ve kesmelerini de çok iyi yaptığını görüyoruz. Gerçekten güçlü bir cihaz olduğunu söyleyebiliriz ve kamerası da gayet iyi duruyor. Tabii ki kıyaslamalarımız, incelemelerimiz gelecek. Piline de aynı şekilde bakıyor oluruz. Gayet hızlı şarjlı bir cihaz ve genel manasıyla ama benim favorim kesinlikle bu tasarım oldu. Şöyle bir iki kere daha çevirip göstermek istiyorum sizlere. Şöyle yapmak. Yani gerçekten orada bir şimşek efekti, yıldırım efektini çok iyi şekilde yapmışlar diyelim ve burada videomuzun sonuna gelelim. Bu videoda Realme 6'yı kutusundan çıkardık ve aynı zamanda bütün detaylarına hep beraber bakmış olduk. Gerçekten güzel duruyor. Zaten arayüzü yenilenince çok iyi seviyeye geldi ve üzerindeki bütün bileşenleri de çok iyi seviyede olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki incelemede detaylarını sizlerle paylaşıyor olacağız. Merak ettiğiniz noktalar varsa lütfen yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın. Başka bir Hardware Plus videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.